1977 yılında Ohio'daki Büyük Kulak Radyo Teleskobu derin uzaydan gelen bir radyo sinyali tespit etti. Sinyal o kadar güçlü ve belirgindi ki veri üzerinde çalışan astronom Jerry Ehman çıktıdaki bu sinyalin yanına "Wow" yazdı. Bu yüzden bu sinyale Wow sinyali adı verildi. Sinyal 72 saniye boyunca devam etti ve yay takım yıldızından geldiği düşünüldü. Ancak sinyal bir daha asla tekrarlanmadı. Sinyalin insan yapımı olmadığı ancak doğal bir kaynaktan da gelmediği düşünülüyor. Bazı bilim insanları bunun bir uzaylı medeniyetin gönderdiği bir mesaj olabileceğini öne sürdü. Belki de bu başka bir medeniyetin varlığını kanıtlayan bir sinyaldi. Bazılarına göre sinyal kozmik bir fenomenin sonucu olabilir. Bir başka teori bunun dünya kaynaklı bir radyo paraziti olabileceğini söylüyor. Bugüne kadar sinyalin kaynağına dair kesin bir bilgi bulunamadı. Wow sinyali hala uzay araştırmalarının en büyük gizemlerinden biri.